Merhabalar, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir akşam diliyorum. DEM Parti'nin parti meclisinin iki gün süren toplantısının ardından bugün sonuç bildirgesi yayınlandı. DEM Parti Parti Meclisi son siyasal gelişmeleri ve elbette otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimleri görüşmek üzere toplanmıştı. DEM Parti'nin yerel seçimlerde izleyeceği siyaset merak ediliyordu. DEM Parti bugün bunu on maddelik bir tutum belgesiyle açıkladı. Sonuç bildirgesinde on ayrı başlıkta yerel seçimlerden beklentilerini, yerel seçimlerde izleyeceği siyaseti ayrıntılı olarak kamuoyuna duyurdu. Buna göre müzakere çağrısı var. DEM Parti herkesle müzakere etmeye açık olduğunu söylüyor. Müzakerenin temel çerçevesini de demokrasi, özgürlük, evrensel insan hakları, kadın özgürlükçü, kentlerdeki bütün dinamikleri kucaklayan, Türkiye'deki bütün kesimleri, demokrasi dinamiklerini kucaklayan bir yaklaşımla seçimlerde bir ittifak siyaseti geliştirelim diyor ve sadece seçimlerle ilgili değil, Türkiye'nin bir müzakereye ihtiyacı olduğunu da söylüyor. Türkiye'nin Kürt sorunu başı olmak üzere e, klasik, kadim, kronik bütün sorunlarının çözümü konusunda da bir demokratik öncülük, bir demokratik diyalog öncülüğü yapıyor ve bu konuda Türk siyasetine çağrılarda bulunuyor. DEM Parti kendini de mücadeleci ve müzakereci bir parti olarak tanımlıyor. Böyle bir anlayıştan, böyle bir gelenekten geldiğini söylüyor. Türkiye'nin de her zamankinden daha çok bir diyaloğa, müzakereye, iletişime ihtiyacı olduğunu söylüyor. Bunun çağrısını da yapıyor. Kentlerle ilgili, yerel seçimlerle ilgili olarak da bu eksende bir takım ittifakları görüşmeye açık ve hazır olduğunu söylüyor. DEM Parti Parti Meclisi çeşitli siyasi partilerle otuz bir Mart seçimlerinde, belediye seçimlerinde, yerel seçimlerde kimlerle nasıl ittifak yapılacağı konusunda da parti meclisi aslında genel başkanlara ve e, parti M Y K'sına bir yetki veriyor. Bu konuda genel başkanlar Tuncer Bakırhan ile Tülay Hatipoğulları'nı e, müzakereleri yürütme konusunda yetkilendiriyor. DEM Parti'nin on maddelik seçim stratejisi, yerel seçim stratejisi dediğim gibi açık bir demokrasi, özgürlük ekseninde bir diyalog çağrısına dayanıyor. Açık ve meşru bir müzakere istiyor. Halkımızın çıkarına olmayacak herhangi bir gizli kapaklı müzakereye de baştan kapalı olduğunu mesajını veriyor. Her şeyin şeffaf bir biçimde gelişeceğini söylüyor. Adaylarla ilgili de bir ön seçim sürecinin olacağını ve adayların da Ocak ortalarında e, kamuoyuna duyurulacağını söylüyor.
Bugün e, Selahattin Demirtaş'tan da bir açıklama geldi. Aslında uzun süredir Selahattin Demirtaş'tan e, açıklama gelmiyordu. Kendisi aktif siyaseti de bırakmıştı. Ama Medyascope'un verdiği bilgilere göre Demirtaş'ın da bir çağrısı var. Demirtaş henüz devreye girmiş değil. İhtiyaç olduğunda devreye gireceğini söylüyor. Partimin ihtiyacı olursa, halkın ihtiyacı olursa yerel seçimlerde devreye girebilirim ama şu anda o da partiyle, arkadaşlarıyla müzakere halindedirler. İçerideki Kürt siyasetçiler, tutuklu Kürt siyasetçiler de yerel seçimlere özel bir önem veriyorlar. Dolayısıyla yerel seçimlerle ilgili onların görüşleri de önemlidir. Demirtaş şunu söylüyor. DEM Parti'nin taleplerini dikkate almayanlar kaybeder diyor. Bu aşamada bunu söylüyor ve bir görelim diyor. Partilerin DEM Parti'ye yaklaşımını, aslında işte iktidarın ve muhalefetin yaklaşımını önce bir görelim diyor. Aslında DEM Parti'nin e, tutum belgesi de on maddelik e, sonuç bildirgesi de buna işaret ediyor. DEM Parti müzakereye, görüşmeye açık olduğunu söylüyor. Hem iktidar cenahına hem muhalefet cenahına. Şimdi aslında bazı çevreler iktidarın da DEM Parti ile e, seçim ittifakı yapabileceği, seçimlerde bir görüşme, müzakere yürütebileceğini söylüyorlar. Buna ilişkin de bir takım geçmişte spekülasyonlar da oldu bu yakın günlere kadar. Ama naçizane düşüncem olur ki iktidarın, A K P ve M H P'nin DEM Parti ile bir müzakere yürütmek, açık bir müzakere yürütmek, açık ya da kapalı, kapalı müzakereye zaten DEM Parti kendisi kapalı, yani kapalı müzakereyi reddediyor. Açık bir diyalog çağrısı var. Dolayısıyla A K P M H P'nin, Cumhur İttifakı'nın açık ya da gizli herhangi bir biçimde DEM Parti ile bir e, ilişki geliştirebileceğini, diyaloğa geçebileceğini, bir yerel seçim işbirliği yapabileceğini doğrusunu düşünmüyorum. Kürt siyasetçilerin de bunu düşündüklerini sanmıyorum. Çünkü yani e, iktidar, A K P ve M H P Kürtleri tasfiye etmekten, Kürt siyasetini, demokratik siyaseti tasfiye etmekten, çökertmekten, elindeki birikimi gasp etmekten vazgeçmiş değil. Dolayısıyla onların bu yerel seçimlerde de bir takım işte psikolojik savaş amaçlı haberleri, girişimleri falan oluyor ama esas olarak Kürt belediyelerini, kayyumla gasp ettikleri Kürt belediyelerini yerel seçimler üzerinden alabildikleri kadar alabilmek, alabilmiyorlarsa yeniden işte Kürtlerin eline geçmesini engellemek konusunda bir strateji izleyecekler. Dolayısıyla iktidar da e, Kürtlere dönük, e, DEM Parti'ye dönük olumlu bir adımın gelebileceğini doğrusunu isterseniz bu konjüktürde pek düşünmüyorum. Bunun Kürt siyasetinin de düşündüğünü sanmıyorum. Ama siyasettir, herkese açıktır, herkesle müzakere edilir. Doğru olan da budur. Dolayısıyla bir müzakereye açık olma mesajının verilmesi ve bir diyalog çağrısı yapılması önemlidir. Şimdi burada kritik olan C H P'dir. C H P'ye Kürtler iki bin on dokuz yılında hak etmediği bir destek verdiler.
E, son Cumhurbaşkanlığı seçiminde de yine hak etmediği bir desteği verdiler C H P'ye. C H P iki desteği de çok kötü kullandı. Yerel seçimlerde de mesela bir sürü Büyükşehir Belediyesi'ni Kürtlerin desteğiyle, Kürtlerin oylarıyla aldılar. Alır almaz da Kürtlere sırt çevirdiler ve Kürtleri kriminalize eden A K P hükümetine, Cumhur İttifakı'na destek oldular. Kürtlerle açık ve meşru bir siyaset yürütmediler. Kürtlerin şeytanlaştırılmasına, Kürt siyasetinin ötekileştirilmesine, darbelenmesine aslında ortak oldular yani. Şimdi dolayısıyla C H P yeni dönemde işte gitti, e, DEM Parti ziyaret etti yeni genel başkan. Yeni dönemde acaba DEM Parti ile oturacak, e, metropollerdeki büyükşehir belediyeleri ile ilgili, oradaki Kürt seçmenlerin talepleriyle ilgili, DEM Parti'nin bugün açıkladığı, kamuoyuna duyurduğu deklarasyonla ilgili o eksende demokrasi, evrensel insan hakları, kadın özgürlüğü, çevrenin korunması, ekolojik toplum, ezilenlerin korunması, yoksulların desteklenmesi konusunda yani geniş kapsamlı ekonomik, siyasal, kültürel bir takım demokratik açılımlar ekseninde bir müzakere yürütecek mi, yürütmeyecek mi? Açık, şeffaf bir müzakere yürütecek mi, yürütmeyecek mi? Kilit nokta burada. C H P'nin yeni genel başkanına rağmen de doğrusunu isterseniz DEM Parti ile bir seçim ittifakı yapabileceğine ihtimal vermiyorum. DEM Parti bunu istiyor, bunu açık, hazır. Bu konuda bir takım talepleri de var. C H P'nin ancak içindeki dengeler de, yeni yönetimi de, Türkiye'nin içinde bulunduğu konjonktür de, Türkiye Devleti'nin Kürt siyasetine dönük milli stratejisi de Kürtlerle bir ittifak yapmasına pek olanak vermiyor gibi. Yani C H P istese de yapamaz. İstemiyor da istese de yapamaz. C H P'de böyle bir basiret de, böyle bir demokratik kültür de, böyle bir vizyon da yok aslında. Yani yeni yönetiminde de yoktu. Kılıçdaroğlu'nda hiç yoktu. Dolayısıyla yani C H P'den de bir, bir de C H P son dönemlerde iş, İYİ Parti'nin çözülüyor olmasını sağladığı bir takım avantajlarla İYİ Parti ile İYİ Parti'den ayrılanlarla bir diyalog içerisinde, İYİ Parti'de bir de C H P'nin içerisinde Kemalist bir ekip, ulusalcı bir güçlü damar var. İYİ Partililer de orada. E, Tanju Özkan'ı <clears throat> Bolu'da yeniden belediye başkanı yapan, ırkçı adamı yeniden partiye alan bir yönetimin Kürtlerle bir ittifak yapması o kadar kolay olmayacak. Dolayısıyla onlar da ırkçılığa, bu Kemalizme, bu ulusalcılığa oynayacaklar ve Kürtlerle de Tarihi tekerrür etmeye çalışacaklar. Yani yine gizli kapaklı ilişkiler ama DEM Parti bu konuda çok kararlı. Geçmişten ders aldığı da anlaşılıyor Kürt siyasetinin. Dolayısıyla ağzı da yanmış, yoğurdu da üfleyerek yiyor. Dolayısıyla ben Kürt siyasetinin, DEM Parti'nin C H P ile de e, altını çizdiği bu ilkeler dışında e, herhangi bir biçimde bir işbirliği yapacağını düşünmüyorum. E, açık, şeffaf, demokrasi, özgürlük, çözüm eksenli bir diyalog ve müzakere olursa elbette DEM Parti de e, üzerine düşen sorumlulukları yerine getirir ki bugün onu söylüyor zaten. Tabii peşin olarak konuşmamak lazım ama A K P ve M H P hükümetinden de e, C H P ve İYİ Parti artıklarının koalisyonundan da Kemalist Ulusalcı koalisyondan da Kürtlere e, ortak hedefler doğrultusunda e, belediyelerin ortak demokratik e, bir iradeyle yönetilmesi konusunda, bir işbirliği konusunda olumlu bir yaklaşım sergileyeceklerini düşünmüyorum. Ne olacağını bilemiyoruz ama naçizane e, öngörüm ya da naçizane fikrim şudur. Kürtler hem metropollerde hem Kürdistan'da e, kendi adaylarını, güçlü adayları çıkarabilmelidirler. Pazarlıklar yürüsün. E, onların talepleri doğrultusunda onlarla açık müzakere, işbirliği yapan parti olursa onlarla anlaşsınlar. Ona hiç kimsenin itirazı olmaz. Ama bu olmayacaksa da Kürtlerin hem metropollerde İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya, Bursa, Kürtler, Mersin, Adana her taraftalar. Güçlü de bir dinamiktirler. Dolayısıyla Kürtlerin gücünü konsolide edecek, Kürt seçmeni e, yeniden harekete geçirebilecek, genişletebilecek hem Kürdistan'da hem Türkiye'nin metropollerinde Kürtlere e, ciddi manada bir e, heyecan ve umut verebilecek adayları, güçlü adayları ortaya çıkarıp onların etrafında Kürtleri hem Kürdistan'da hem Türkiye'de e, mobilize etmek, motive etmek, ondan sonra da olabiliyorlar, olabiliyorsa herhangi bir partiyle e, işbirliği içerisinde yerel seçimleri gerçekleştirmek. Ama olmuyorsa, e, büyük ihtimalle de olmayacak gibi ama e, hiç olmazsa, çünkü önümüzdeki yıllar da geride bıraktığımız yıllar gibi mücadele açısından çok çetin, çok sert geçecek. Dolayısıyla Kürtlerin Kürdistan'da bir sefer bu belediyeleri geniş bir Kürdistan'ı ittifak temelinde almaları, geniş bir Kürdistan'ı ittifak kurarak belediye seçimlerine hazırlanmaları yine Türkiye'de de Türkiye'nin emekçileriyle, Türkiye'nin ezilenleriyle, Alevileriyle, demokratlarıyla, özgürlükçü kesimleriyle ama marjinal örgütlerle değil tabii. Halkın kendisiyle, bu kent uzlaşısı bu anlamda önemlidir. Her kentteki o kentin dinamikleriyle ortak hedefler etrafında belediye seçimlerine asılması önemli olur. Kürdistan'ı bir cephe, Kürdistan'da Kürdistan'ın bütün dinamiklerini kucaklayan, onların ortak adayı haline gelebilecek adayları ortaya çıkarabilen bir siyaset önemlidir. Türkiye'de de E, İlla ki Kürt olması gerekmiyor. Kürtlerin adayı olabilir ama yeter ki o kentin, o bölgenin e, iradesini temsil eden, temsil etme yeteneğine sahip, oradaki halkın teveccühünü kazanmış, oradaki halkın desteğini elde etmiş insanlarla, çok geniş kesimi kucaklayabilme yeteneği olan insanlarla seçimlere girmektir. Dediğim gibi bu seçimlerin sonucu ne olursa olsun Kürtler açısından bir referandum özelliği kazanacaktır. Kürtler devlete, sisteme, onun kayyum rejimine hayır diyebilmelidirler. İkincisi dediğim gibi seçimlerden sonra da e, zaten bu e, süreç, bu çatışmalı süreç, bu çökertme süreci Rojava'da, Güney Kürdistan'da, Şengal'da, Mahmur'da, e, kuzeyde her taraftaki bu e, çatışmalı süreç daha bir süre daha sürecek ve önümüzde de çok sert geçecek e, dönemler olacak. E, bu açıdan hiç olmazsa bu seçimlerde, geçmiş seçimlerde olduğu gibi Kürt kitlesinin de moralini bozmadan onların da taleplerini, beklentilerini e, dikkate alan bir seçim siyaseti izlenmesi hayırlı olur. E, adaylar konusunda da çok spekülasyonlar var ama henüz adaylar belli değil, başvurular var. E, güçlü adayların, güçlü başvuruların olmadığını seçim başvurusunun uzatılmasından da anlıyoruz. Ama şöyle, zaten Kürt siyasetçilerin, güçlü Kürt siyasetçilerin, kırk yılda yaratılan Kürt siyasetçilerin çoğu cezaevinde. Cezaevinde olmayanlar sürgünde. Dolayısıyla yeni kanaat önderlerinin, yeni lokal önderlerin, yeni e, halk temsilcilerinin e, kentle beraber, işte bu siyaset bu anlamda önemli, olumludur. Kentin bütün dinamikleriyle beraber tartışılarak ortaya çıkarılması gerekiyor. Bakalım adaylar dediğim gibi ocağın on beşinden sonra kamuoyuna duyurulacak, tanıtılacak. Adaylar önemli ama adaylardan daha önemlisi olan siyasettir. Bugünkü siyaset aslında bu işbirliği, müzakere siyaseti önemlidir. Ama bunun olmayacağını bilerek de hazırlık yapmak lazım. Toplumu yeniden kırmadan, dökmeden, aksine konsolide ederek, güçlendirerek, motive ederek yerel seçimlere gitmek gerekiyor. Önemli bir haber bugün Rusya'dan geldi. Putin konuştu. Bizim NATO'ya saldırmak gibi bir siyasetimiz yok. Biden saçmalıyor dedi. Biden geçenlerde bir açıklama yapmıştı. Biliyorsunuz kongrede Ukrayna'ya yardımla ilgili bir takım sıkıntılar var. Ukrayna Kongre, e, e, Amerikan Kongresi artık Ukrayna'ya bu kadar çok fazla para gönderilmesini, bu kadar silah gönderilmesini, yardım gönderilmesini kabul etmiyor. Biraz da Cumhuriyetçiler sıkıştırıyor. Seçim de var. İşte Biden o süreçte çıktı konuştu, dedi ki ya şimdi e, Rusya Ukrayna'daki savaşı kazanırsa bu sefer başka bir NATO ülkesine saldıracak. Dolayısıyla Ukrayna'daki savaşı Rusya'nın kazanmaması lazım. Bunun için de bizim üzerimize düşen görev ve sorumluluklarımızı yerine getirmemiz lazım dedi. Biden'ın bu sözlerine Putin bugün cevap verdi. Biden saçmalıyor, halkı tahrik ediyor, savaş konusunda yanıltıyor. Bizim herhangi bir NATO'ya, NATO ülkesi bir e, NATO üyesi bir ülkeye savaş açmak gibi bir derdimiz yok. Bu Rusya'nın çıkarına da değil. Rusya NATO ile bir savaş istemiyor. Aslında bir uzlaşma istiyor diyor. Bunun da olabileceğini bir gün Rusya ile Batı arasında bir dengenin sağlanabileceğini söylüyor. Şimdi bizi bölmek, parçalamak, kaynaklarımıza el koymak istiyorlar ama yakında bunun olamayacağını anlayacaklar ve dolayısıyla Batı ile bir gün yeniden bir denge kurabiliriz diyor. Önemli aslında Putin de Cumhuriyetçilere oynuyor. Putin yeni dönemde Cumhuriyetçilerin bu Ukrayna Savaşı'ndaki rahatsızlığını da bir parça kaşıyor. Onları da tahrik ediyor. E zaten başından beri Trump'la iyi ilişkileri vardı. Trump bu konuda bir takım soruşturmalar da geçirmişti. Amerikan kamuoyunda da ciddi tartışmalar var. Aslında Amerikan kamuoyunda son hafta yayınlanan bir anket çok çarpıcı sonuçları ortaya çıkardı. Buna göre Amerikan halkı Trump'ı da Biden'ı da istemiyor. Biden çok yaşlı, Trump kestirilemiyor. Çılgın bir adam, ne yapacağı kestirilemiyor. Dolayısıyla bir Amerika'da bir sürpriz aday tartışmaları da var. Cumhuriyetçi Nikki Haley'in aday olabileceğine ilişkin bir takım spekülasyonlar da var. Ne olacağını bilinmiyor. Şimdiki kamuoyu yoklamalarında Trump birkaç puan Biden'ın önünde seyrediyor ama dediğim gibi kamuoyu ikisinden de rahatsız. Amerika'da bir uzlaşı olabilir küreselcilerle ulusalcılar arasında ve başka bir aday da çıkabilir tartışmaları var. Bunları da bugünden takip etmekte fayda var. Çünkü Amerikan seçimleri bütün dünyayı etkilediği gibi Kürtleri de, onların geleceğini de, onların mücadelesini de etkileyecek. Önemli bir haber İsrail'den yine. Amerika Genelkurmay Başkanı ve Savunma Bakanı İsrail'e gidiyor. Bugün açıklandı. Gerekçe ne? Gerekçe bölgesel bir savaşı engellemek. İsrail'e bölgesel bir savaşı engellemek amacıyla gidiyorlar. Geçen hafta sizinle bir önceki videoda paylaşmıştım. Sullivan gitmişti. Biden'ın ulusal güvenlik danışmanı. O da aynı gerekçelerle gitmişti. Fakat Amerikan yönetimi, Biden yönetimi özellikle İsrail'in bölgesel bir savaş çıkarma kararlılığından rahatsız, endişe duyuyor. Bunu önlemeye çalışıyor. Amerika'nın, en azından Biden yönetiminin bu aşamada İran'la bir savaş niyeti yok. O da çok ortaya çıktı artık, anlaşılıyor ama hem Amerika'dan zorlanmalar var, hem İsrail bu konuda çok aktif bir siyaset izliyor dediğim gibi. Gözünü karartmış, kendisine dönük tehditleri ortadan kaldırmayana kadar, bu tehditlere bir son vermeyene kadar duracak gibi görünmüyor. Bu yüzden de Amerika'yı hazır desteğini sağlamışken, peşine takmışken ilerlemek istiyor. Şimdi Biden da e, Genelkurmay Başkanı ile Savunma Bakanı'nı e, İsrail'e gönderiyor. Amerikan medyası Biden yönetimine Beyaz Saray'a dayanarak verdiği habere göre bölgesel bir savaşı engellemek, İsrail'e saldırılarını, operasyonlarını, savaşı kısıtlı bir bölgede nokta hedeflerle, e, kısıtlı hedeflerle sürdürmek konusunda bir takım önerilerde bulunmaya gidiyorlar. Medyada şey bu. E, Savunma Bakanı'yla Genelkurmay Başkanı'nın İsrail'e gidiş gerekçesi bu. Ama zaten Biden'ın danışmanı da oradayken İsrail Savunma Bakanı Galant çıktı. Bizim savaşımız, operasyonlarımız devam edecek demişti. Aynı şekilde öyle anlaşılıyor ki Biden'ın Netanyahu'yu, Netanyahu hükümetini frenleme çabaları pek sonuç verecek gibi görünmüyor. Bu yüzden de işte Netanyahu hükümetinin e, sonunun gelmesi, Netanyahu'nun görevi bırakması konusunda da bir takım talepler, tartışmalar var. Bu da Biden yönetiminden çok bağımsız değil. Ama öyle anlaşılıyor ki bölgedeki gelişmeler de ona işaret ediyor. Amerikalıların savaş gemilerinin görev süresini uzattıkları da bugün basına düştü. on dokuz tane savaş gemisi bölgede görev yapıyor. Bunların görev süreleri uzatıldı. E, hava savunma sistemleri gönderiliyor. Kızıldeniz için de özel bir e, komisyon, uluslararası koalisyon kuruluyor daha doğrusu. E, İsrailler de Kızıldeniz'de Yemenlilere dönük olarak operasyon hazırlıklarını son aşamaya getirdiler. Bugün onunla ilgili de açıklamalar var. E, Husiler, Yemen'deki Husiler Kızıldeniz'de ticaret gemilerinin de deniz ticaret yollarının da önüne geçtiler. Orada bir e, risk oluştu. Bazı şirketler gemilerini artık o bölgeye gönderemez oldular. Bazı şirketler gemilerini sefere çıkaramaz oldular. Hürmüz Boğazı'ndan sonra Kızıldeniz'de de bu e, riskin olmuş olması aslında bölgesel savaşın da habercisi. Biden yönetimi istemese de Amerika Birleşik Devletleri, müesses nizamı, Pentagon, Savunma Bakanlığı öyle anlaşılıyor ki olası bir savaşa dönük olarak hazırlıklarını da sürdürüyor. Kim bilebilir, belki de savaş yeni başkana kalacak ya da seçimlerden sonra kalacak ama e, İsrail'in tutumu bir yana, bölgedeki gelişmeler de e, İran'ın hamleleri de savaşı kaçınılmaz kılıyor. Savaşın e, yeni cepheleri işte Kızıldeniz, Yemen, Suriye, Lübnan, Irak olarak öne çıkıyor. Bölgede bir e, kapışmanın, topyekün bir kapışmanın kaçınılmaz olacağı bir iki yıl içerisinde anlaşılıyor. Bölgesel bir savaşın artık e, içindeyiz desek daha doğru olur. Ne yazık ki. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın. İyi bir akşam diliyorum.